Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Öncelikle bu videoyu yayınlamama vesile olan yoruma bakalım. Murat Bey'in yorumu Ekonomist yetmiş sekiz adı ile YouTube'da bu yorumu yaptı. Bu üçüncü yorumu üç kez benden istekte bulundu. Bir türlü fırsat bulup yapamadım ve araştırdım. Değerli arkadaşlar, çok önemli bilgiler var. Burada Murat Bey şunu soruyor. Altın ve gümüş alım satımlarında yüzde ikilik vergi ödememek için borsadaki altın ve gümüş fonlarına nasıl bakıyorsunuz? Bunlar altın ve gümüşle ya da onsla doğru orantılı artıp eksiliyor mu? Bilgi verirseniz sevinirim. Teşekkürler demiş. Çoğunun dikkat etmediği ve gözden kaçan bir konu. Bu konuyu herhalde ilk yorumlayan kişi ben olacağım. Bu anlamda Murat Bey'e çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi altın ve gümüş alımlarına yüzde bir vergi getirildi. Ayrıca altında katılım bankalarında bir bir buçuk T L olan makas aralıkları dört beş T L'ye çıkarıldı. Yani bir gram altın aldığınızda örneğin üç yüz seksen beşten aldık, yüzde biri vergi ile üç lira seksen beş kuruş vergiye gidiyor. Yine banka makas aralığı dört lira, üç yüz seksen beş lira olan bir gram altının size maliyeti hemen üç yüz doksan üç liraya geliyor. Yani otomatik olarak daha alırken yüzde iki zarar ediyorsunuz. Bir de satarken yine banka makas aralığı var dört lira. Alım satımda yaklaşık yüzde üç zarar yapmış oluyorsunuz. Bu da çok büyük bir fark demek. Özellikle kısa süreli alsat yapanlar için bu tamamen katılım bankaları üzerinden ya da bankalar üzerinde altın veya gümüş alıp satmak tam bir ceza. Bu arada sık sık alsat yapmıyorsanız sizin pozisyon değiştirmenize gerek yok. Şimdi gelelim alsatta bu yüzde üç zarardan nasıl kurtulabiliriz? Değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul'da hisse senedi gibi alınıp satılan fonlar var. Burada bizi ilgilendiren iki fon var. Bunlardan birincisi İstanbul Altın Borsa Yatırım Fonu, diğeri de İstanbul Gümüş Borsa Yatırım Fonu. Bu fonlardan altının kodu G L D T R, gümüşün kodu ise G M S T R şeklinde. Peki bu fonlar nasıl alınabilir? Öncelikle Borsa İstanbul'da işlem görüyorlar. Tıpkı hisse senedi gibi almak için herhangi bir aracı kurumdan hesap açabilirsiniz veya bankanızdan yatırım hesabı açarak orada borsa işlemlerini aktifleştirirsiniz. Bu kadar basit. Bu fonların maliyeti bize ne kadar olur? Birincisi fonun yıllık yönetim maliyeti binde kırk yedi, yani yüzde sıfır nokta kırk yedi, yani yaklaşık yüzde sıfır nokta beşe yakın.
İki, alsatta binde iki komisyon var. Yani toplamda alsatta binde dört komisyon ödüyorsunuz. Düşünün, normalde alsatta altın veya gümüş alırken yüzde üç zarar ediyorduk. Şimdi alsatta binde dört yani on kata yakın bir karımız söz konusu. Gelelim dezavantajlarına. Öncelikle katılım bankalarında beş gün yirmi dört saat alınıp satılabiliyor gümüş ve altın. Ancak borsa saat on ile on sekiz arasında işlem yapıyor. İkincisi, altın ve gümüş fonlarında elde edilen karın yüzde onu vergiye kesiliyor. Örneğin altın alıp sattınız, bin lira kar ettiniz. Bunun yüz lirası vergi. Size kalan dokuz lira oluyor. Kısa süreli ve az fiyat aralıklarında alsat yapanlar için oldukça avantajlı. Ancak uzun süreli altı ay, bir yıl hiç dokunmayan ve bunun sonucunda yüzde elli veya yüzde yüz kar edenler için ise dezavantajlı oluyor. Özellikle değerli arkadaşlar çok kısa süreli, yani bir günlük, iki günlük, üç günlük, haftalık bazda yüzde iki üç kar görüp alsat yapanlar için gerçekten çok uygun bir platform bu fonlar. Şimdi bu fonlar nasıl bir kazanç sağlamış, bunlara bakalım. Öncelikle altın fonuna bakalım değerli arkadaşlar. Bakın bu yukarıda görmüş olduğunuz grafik gram altının haftalık grafiği. Değerli arkadaşlar, iki bin on dokuz yılı başından günümüze kadar gram altının kazancı yüzde yetmiş beş nokta seksen üç oranında olmuş. Şu anki fiyat üzerinden. Hemen altın fonuna bakıyoruz. Altın fonunun ise kazancı yüzde yetmiş bir virgül yirmi beş şeklinde gerçekleşmiş. Buradaki orana takılmayalım. Şu anki fiyat üzerinden böyle bazı durumlarda değişkenlik gösterebiliyor. Bazı dönemlerde altın fonu normal gram altının önüne geçebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi burada arada çok büyük bir fark söz konusu değil. Şimdi başka bir grafik üzerinde gram altın ile altın fonunun birbiriyle ilişkisine bakalım. Şu sarı çizgi gram altın, mavi çizgi ise altın fonu. Görmüş olduğunuz gibi genel olarak birbiriyle paralel hareket ediyorlar. Bir günlük grafik üzerinde böyle görüyorsunuz. Bazı dönemlerde altın üstte giderken bazı dönemlerde fon yukarıda kalıyor. Yani genel anlamda birbiriyle paralel hareket ediyorlar. Şöyle ki bizim tabii ki burada aldığımız nokta önemli. Aldığımız ve sattığımız nokta arasındaki fark önemli. Yani genel anlamda aralarında bir paralellik söz konusu gram altın ile altın fonu arasında. Gümüş tarafına bakalım değerli arkadaşlar. Bakın spot piyasada gram gümüş görmüş olduğunuz gibi iki bin on dokuz yılı başı ile günümüz arasında yüzde kırk beşlik bir kazanç sağlamış durumda. Hemen gümüş fonuna bakıyoruz. Gümüş fonunda ise değerli arkadaşlar iki bin on dokuz yılı başından günümüze kadar o da yüzde elli iki nokta kırk altılık bir kazanç sağlamış. Gümüş daha iyi görünüyor bu fon üzerinde.
Görmüş olduğunuz gibi gerek gümüşte gerekse altında spot piyasa ile fonların getirileri birbirine oldukça yakın. Hemen gümüşteki oranlara bakalım. Şu görmüş olduğunuz gri çizgi spot gümüş fiyatı T L bazında gram gümüş. Alttaki mavi çizgi ise değerli arkadaşlar gümüş fonunun fiyatı. Görmüş olduğunuz gibi burada da bir paralellik söz konusu. Burada da bazı dönemlerde gram gümüş üste çıkarken bazı dönemlerde alta iniyor. Yani genel anlamda birbiriyle paralel bir seyir izliyor fon ile gram gümüş arasındaki durum. Yani burada da girdiğimiz ile çıktığımız nokta arası önemli. Bu yönüyle spot gram gümüş ile fon gümüş arasında bir korelasyon söz konusu. İkisi birbirine yakın bir şekilde hareket ediyor. Burada görmüş olduğunuz gibi iki bin on dokuzdan günümüze kadar fon gümüşün kazancı daha iyi. Buradan tekrar Murat Bey'e teşekkür ediyorum. Bu soruyu sorduğu için kendisine başarılar diliyorum. Yine videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca arkadaşlarınızla ve dostlarınızla paylaşırsanız daha çok insan bunu izler. Tabii ki beğendiyseniz, beğenmediyseniz canınız sağ olsun. Unutmadan ayrıca bu şekilde merak ettiğiniz konular olursa lütfen sorun. Değerli arkadaşlar, bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri ve önemli grafik çalışmalarını paylaşıyorum. Takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Yine Instagram'ı da aktif olarak kullanıyorum. Çünkü sizler de sık sık Instagram'a bakıyorsunuz. Sürekli elinizin altında. Bu yönüyle değerli arkadaşlar Instagram'da da takipte kalmanız faydanıza olacaktır.